Of, keşke bir annem olsa. Bu kadar güzel bir kıza neden annem yok? Bu kadar güzel bir kız olarak nasıl annem yok? Hemen gidip bir şeyler yapmalıyım. Aa arkadaşlar, siz mi varsınız? Bana lütfen yardım edin. Ben, e, ben minik minik yeşil bir kızım. Yani ben yeşil kızım. E, böyle bir şeyler giymeyi seviyorum. Sadece çok yalnızım. O yüzden hiçbir şey yapamıyorum. Hiç param yok. Ve artık burada yaşayamam. Gidip bir şeyler mi yapsam acaba? Annem beni evden kovdu. Neden acaba? Yani ilk aldığında bile yani kovdu. Gidip bir şeyler yapmalıyım. Hemen şöyle bir şeyler yapayım. Tamam, geldim. Burada biri var. Bir elma mı? Ne elması? Of, yok yok, ben istemem. Yok, ben istemem. Yok ya, yemem. Yok, istemem ya, ne yok yok. Yok, istemiyorum. İstemiyorum. Ay neyse ya. Hiç kimse yok zaten burada. Sadece kötü insanlar var. Benim gibi insanlar yok. Biraz gideyim. Hop hop hop, küçük ayaklarım bana ne kadar destek olmuyor. Gidip bir şeyler yapmalıyım. Gerçekten güzel bir şeyler almalıyım. Benim kaç liram var bakayım? Of, sıfır liram var. Sadece bu valizim var. Bir de benim çok eşyam olduğu için yani çok eşyam var mı yani, yok mu? Bilmiyorum onu da. Yani bu kadar eşyam var. Bunları da taşıyamam artık. Ay, ay taşıyamayacağım. Gidip taşınmalıyım buradan.
Of. Ne yapacağım ben? Bari metroya bineyim de hemen çabuk gideyim. Metro bugün e, bedavaymış. Bugün, bugün pazar. Pazar günü bedavaymış metro. Gidip de bari bir yerlerden bakayım. Aha metro. Hemen gitmeliyim. Hop. Hop inelim buradan. Of, ilk önce buradan bir tane tarak almalıyım çantamdan. Şimdi de bu şöyle saçımı taramalıyım. Tara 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 tara. Hiç lastikim yok. Lastikim olsaydı saçımı çok güzel yapacaktım. Of. Aha birazcık lastik çıktı. Bir şeyler yapabilirim galiba. Bakayım hemen bakayım yapabiliyor muyum? Bir şeyler. Şunu şöyle yaparsak. Bunu da böyle. Şunu böyle. Şunu da böyle. Şunu şöyle. Şöyle. Of, hiçbir şey yapamıyorum bunlardan. Ih, oldu mu? Oldu galiba. Aa, bu ne böyle, ne yaptım ben kendime? Oh, şu böyle de olmadı. Hmm. Uf. Benim saçım nerede? Güzel saçlar yapıyormuşum. <laughs> Neden böyle bir şeylerim var ki? Paralarımı her zaman saçımı yapabilirim. Bir şeyler de yapayım bari. Hiç beğenmedim bunları. Of. Bir şey bulamıyorum yapacağım. Of. Şöyle yapsam olmuyor. Şöyle yapsam olmuyor. Yani ne yapayım ben burada? Of. Saçımı artık yapamıyorum. Gidip bari saçımı yaptırayım. Yap, yani bir şey bir şey taktırayım da o saçı boyatayım, güzel olsun saçım. Hatta saçımı böyle biraz değiştireyim kuaförde. En azından çok az param var. O parayı da harcayayım. Nerede o? Of. Bulamıyorum. Çok şeyim var.
Aha buldum. Hemen. Yani öteceğim ilk önce nedense. Söyle. Aa, ben bu peruğu çok sevdim ama gerçek saçımı çok kötü duruyor. O zaman bunu böyle bir renge boyatırsam çok iyi güzel olurum. Of, çok güzel oldu, artık çok iyiyim. Ve buradan da bir tane şapka alırsak yani çok güzel olurum. Ay bu ne güzelmiş. Çok beğendim. Güzel bir kız olmak için gerekiyor ama param yetmiyor. Ay bu bere de ne güzelmiş ama bu bereyi alamıyorum. Of. Bir şeyler arıyorum ama olmuyor bana. Hmm, neler olabilir bana? Neler neler. Of, hiçbir şey yok burada. Neden bu kadar araştırma yapıyorum ki? Bütün araştırmalarım çöpe gitti yani. Burayı sürekli araştırıyorum. Hmm, bunlar çok güzelmiş ama kötü duruyor bana. Şuradan nasıl gider? Ay dur dur, saçımı yaptırmalıyım hemen. Şuradan da hmm, bundan. Şıpı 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 şıpı. Hemen ben kendime bir iş bulmalıyım. Hizmetçi mi olsam acaba? Yok. Böyle bir evlere mi ışınlansam? Hiçbiri yok. Ha, buraya geldim. Bu, bu Türk mü? Türk müsün acaba? Türk müsün diyelim. Türk müsün? Lütfen Türk müsün? Türk müsün? Evet, Türk değilmiş. Çok garip yani. Yok, ben kabul etmiyorum. İçine bomba koymuşsun. Yani. Ay bu ne? Verme. Verme. Tablet. Ya bu ne? Bura nere? Bura nere? Allah.
Of. Var, gel, en öne çıkalım da. Hayır. Saçımın rengi gitmiş. Hayır hayır. Saçımın rengi gitmiş. Ya ben yeşil meşil sevmiyorum ya. Yeşil kızı falan ne değilim ben. Şaka yapıyorum ya. Yeşilim kızımızı değilim. En azından azıcık para verdi. Oley, azıcık param oldu. Azıcık azıcık. Azıcık, çok param yok yani. <laughs> Artık azıcık paramla gezeceğim. Azıcık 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 fırlatacağım. Zaten azıcık. <laughs> Ay bu nasıl bir peluk? Neden çantama böyle bir peluk koymuşum ki? Hiç beğenmedim. Ay bu nasıl? Ay! Daha güzel bir peluk. Ay bu peluk ne? Ay bu da. Yok. Bu güzelmiş. Bir de önceden kalma eski bir kulaklığım kaldı. Artık böyle bir kızım. Ve bugün kim gelmiş? Sevgililer gününüz kutlu olsun. Bay bay. <laughs> Çok teşekkürler. Ee, arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki Sevgililer Günü. <laughs> Sevgililer Günü. Bugün çarşamba. Sevgililer Günü. Bu bana mı gülüyor? Ya kız ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Of. Hiç kimse yok. Burada tek mi kalacağım ben? Neden bu kadar yalnızım? Kesin buradalar. Naz diye biri var burada. Ben bir bari sığınayım.
Of, kahvaltı yapacaklarmış. Hemen zili çalalım da. Bari kapıyı açsınlar. Bu kadar ağlamaya doyamıyorum. Hemen ağlamak istiyorum. Ya bir kapıyı açın, kapıyı açın. Kapıyı da açmıyorlar. Burada mısınız? Burada mısınız? Ya. <laughs> Neden? Of, neden, neden? Neden açmıyorsunuz? Ben fakir bir kızım. <laughs> Sadece bir bavulum var. Ben de çok seviyorum. Ay, açın. Dum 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 dum. Hayır. Olamaz. <laughs> Nasıl ses aç, ses aç. Size eve girebilir miyim acaba? Hop hop hop. Alacak, alacak. Hop hop. Şuraya. Hop diye atlayayım. Tamam, bilen var. Ya. Hey. Beni görün. Hey. <laughs> Lütfen annem ol. <laughs> Terk edelim. Yapma ya, yapma. Yapma.
Of. Şimdi hemen bir şeyler giyinelim. Onu biraz dinledim de arkadaşlar. Şimdi şunu giyinelim. Hmm, bir tek sen ama. Zengin. Zengin. Kendim zengin üst yapacağım. Zengin yazıyor buraya, çok güzel şeyler geliyor zengin. Zengin. Hop. Bağım diye geldi. Kızım gel alışverişe gidelim. Aa çok güzel oldu ama bana. <laughs> Tamam gidelim. Gidelim, ben altından üst yaptım kendime. Altından ü, üst yaptım kendime. Altından üst yaptım kendime. Altından üst yaptım. <laughs> Ay, şuradan çıkartayım şunu da. Hop, altın kız, zengin kız. Ay ay, hayır kaldım burada. Eve gideyim. Ha, on iki. Of, arkadaşlar biraz konuşmuyorum. Çok uzun bir video oldu aslında. Ee, bitirsem mi bitirmesem mi? Şöyle bitireceğim burada. Sevgililer gününüz de kutlu olsun. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Ee, teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. Ve beni takip etmeyi unutmayın.